Mustafa Kemal Atatürk, kardeş olalım. Kucaklaşmışlar orada. Çiftlikte, çiftliği varmış. Orada öyle olmuş. Ondan sonra da sürekli gidip gelirlerdi diyor. Kozanlarını burada sonra buraya gelmiş tayini.
Kim vermiş?
Atatürk, Atatürk sana isim veriyorum demiş.
He.
Başka bir isim daha almayacaksın demiş. Onu duydum, onu biliyorum da. Özdeşsin de. Özdeş. Bak ben kendi özümü veriyorum sana demiş orada. Özdeş oldu. Atatürk'ü görmedim kuzum. Buraya da gelmiş. Ama biz çocukmuşuk. Görmedim. Gelmiş. iki kere gelmiş Kadirli'ye. Ama kayınbabanın vasıtasıyla ama kendilerinde beraber mi geldi buraya onu bilemiyorum. Onu duymadım. Herhalde beraber gelmişler ki ne? İki kere, üç kere gelmişler buraya. Nesine burada alacağımı derek. O camiyi ziyarete gelmişler. Abi duyuyorum hem de nasıl. Yeri göğü beraber hepsini kucaklarım. Atatürk bambaşkaydı. Bir tane geldi, bir tane gitti. Allah gani gani rahmet etsin.
10 Kasım'da.
10 Kasım Atatürk'ün şeyi değil mi?
He. Ölüm yıldönümü. He. Ne düşünüyorsun?
Ay, Fatihalar bir dualar. Başka bir şey de yapamam. Yani Allahü Teala bize onları gösterdi, okuttu. Onları yaparım. Herkese yaparım. Atatürk'ün Sülemiş'teydi ormanların içinde. Yazdı.